Selam hepiniz arkadaşlar, ben Fatih Tombak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beyin yakıcı sorularla, bilmecelerle sizlerle olacağız. Bugün bilmece challenge ile sizlerleyiz. Arkadaşlar hadi şimdi hep beraber bilmecelere geçelim. Ve işte şu an geldik bilmecelere arkadaşlar. Şimdi bilmeceyi soruyorum. Arkadaşlar öncelikle sizlere bahsetmek istediğim bir şey var. Eğer, yani daha doğrusu şimdi ben size bilmeceyi soracağım. Ama bilmecenin cevabını vermeyeceğim. Siz yorumlara yazacaksınız bilmecenin cevabını ve eğer doğru bilenler olursa kalpleyeceğim, likelayacağım. Ve ayrıca Instagram üzerinden bana ulaşıp bilmecenin cevaplarını bulabilirsiniz ve söyleyebilirsiniz. Şimdi bilmecemize geçelim. Geliyor ilk bilmece. altı tane bilmece soracağım ve bakalım kaç tanesini bileceksiniz. Başlıyorum. Bir labirentten kaçıyorsun ve önünde üç tane kapı var. Soldaki kapı seni ürkütücü bir cehenneme götürür. Ortadaki kapı ölümcül bir suikastçıya, sağdaki kapı ise üç aydır yemek yemeyen bir aslana hangi kapıyı seçersin? Ve şimdi tekrardan soruyorum. Söylüyorum. Bir labirentten kaçıyorsun ve önünde üç tane kapı var. Soldaki kapı seni ürkütücü bir cehenneme götürür. Ortadaki kapı ölümcül bir suikastçıya. Sağdaki kapı ise üç aydır yemek yemeyen bir aslana. Hangi kapıyı seçersin? Evet, cevapları şimdi yorumlara bekliyorum ve Instagram hesabımdaki Instagram hesabımdan mesajlardan atabilirsiniz özelden D M olarak. Ben sizlere cevabını söyleyeceğim. İkinci soru. Beni yan çevir, ben her şeyim. Beni ortadan kes, ben hiçbir şeyim. Peki ben neyim? Evet arkadaşlar, bunun cevabı. Şimdi soruyu tekrardan okuyorum. Beni yan çevir, ben her şeyim. Beni ortadan kes, ben hiçbir şeyim. Peki ben neyim?
Ben örümcek adam.
Bunun cevabını ise gene aynısı gibi. İkinci sorumuz oldu ve şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. yedi dakikalık ve on bir dakikalık iki farklı kum saatiniz var. Bu kum saatlerini kullanarak nasıl on beş dakika içinde yumurta kaynatabilirsiniz? Evet, bunlar aşçılara, yemek yapan ev hanımlarına, ev insanlarına, yani yemek yapan insanlara sorulmuş olan bir soru. Bakalım bunun cevabını bilecek misiniz? yedi dakikalık ve on bir dakikalık iki farklı kum saatiniz var. Bu kum saatlerini kullanarak nasıl on beş dakika içinde yumurta kaynatabilirsiniz? Cevapları bekliyorum. Ve cevap bayağı bir uzun. Bayağı bir beyin yakıcı bir soru. Kazanma sonu.
Evet, şimdi başka bir soru. Üçüncü sorumuza. İçerisinde mum odun sobası ve gaz lambası olan karanlık bir odada oturuyorsunuz ve sadece bir kibritiniz var. Önce hangisini yakardınız? İçerisinde mum odun sobası ve gaz lambası olan karanlık bir odada oturuyorsunuz ve sadece bir kibritiniz var. Önce hangisini yakardınız? Cevapları bekliyorum. Saçlar oldu herhalde. Heh. Arkadaşlar şimdi beşinci soruya geçiyoruz. Ve şimdi beşinci soruyu söylüyorum sizlere. Ama dikkatli dinleyin. İki yuvarlak biri, büyük biri, küçük onlar olmasa biz dünyaya, biz dünya kapkara. Bunun cevabı çok enteresan ve çok ufacık bir kısa soru cevabı. Tekrar okuyorum. İki yuvarlak, biri büyük, biri küçük, onlar olmasa bize dünya kapkara. Cevabını bekliyorum. Bunun cevabı neymiş? Bakalım şimdi hangisini sorsak. Evet, çok komik bir cevap olan bir soru. Yer altında sakalı kök. Bunun cevabı ne? Siz bilin artık, değil mi? Hadi ya da bunu saymıyorum. Arkadaşlar şimdi o sordum, ilk söylediğim soruyu geçin. Yani en son söylediğim soruyu. Şimdi ben size başka bir soru cevap söyleyeceğim. Şimdi üç tane arkadaş bir arabaya biniyorlar ve araba dümdüz ilerliyor. Ama arabayı süren kişi, yani onu ben olarak sayıyoruz. Arabayı süren kişi yani şoföre o diğer iki arkadaşın borcu var. Ve arkadaşlar durmak istiyor. Biz burada inmek istiyoruz diyor. Bay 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 görüşürüz deyip iniyorlar durakta. Ve onlar indikten sonra, o iki arkadaş indikten sonra şoför yani biz dümdüz yolumuza devam ediyoruz. Köprü geliyor tam karşımıza. Tam köprüden geçerken şimşek çarpıyor ve araba paramparça. Ve siz de ölüyorsunuz, araba da paramparça oluyor. Ve geride kalan o iki arkadaş keşke o arabanın içinde biz de olsaydık diyor. Bunun cevabı neden oluyor acaba?
Neden o iki arkadaş o arabanın içinde olmak istiyor? Cevaplarınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar şimdi asıl şeyimize geçelim. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz, bilmecelerimizi beğendiyseniz, bu beyin yakıcı bir bilmeceyi eğer beğendiyseniz videolarımıza like atmayı ve yorumlarda belirtmenizi istiyoruz. Ve Instagram hesabımızdan Fatih Tombak alt tire hesabından takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz yerden, hatta şurada gördüğünüz yerden abone olabilirsiniz. Şurada gördüğünüz yerden videolara geçebilirsiniz. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.